Hepinize selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte Battlefield bir nedir? Menülerdeki bu haritalar ne işe yarar? Hangisi nasıl oynanır? Tüm her şeyi teker teker bu videoda size öğretiyoruz. Arkadaşlar öncelikle burada operasyon oynadan mesela hızlı karşılaşma dediğiniz anda sizi rastgele bir haritada bir operasyona yollar. Bunu tabi seçip seçmemek size kalmıştır. Ona biz karışmıyoruz. Ama rastgele bir map atıyor yani, öyle deyip haritaya atıyor. Arkadaşlar mesela operasyon harekatları Demirsur. Bunları oynamanıza gerek yok. Onun yerine size ama yine ben söyleyeyim. Arkadaşlar savaş tahvilleri, siz her oyunda oynadığınızda size bir savaş tahvili verir. Yani para verir size oyun. Mesela yetmiş beş verir, yüz verir. O sizin aldığınız puana göre değişir. Burada siz mesela bunları silah açarak harcayabilirsiniz. Mesela bak, kilitli olan silahlar yüz elli paraya açılıyormuş mesela gördüğünüz gibi. Ya da herhangi biraz daha aşağı inelim. Mesela bakın burada testere, K bıçak yine aynı şekilde kilitliymiş. Her neyse. Çok oyuncuya girdiğiniz zaman arkadaşlar, operasyonlara girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi burada önümüze bir map geliyor. Arkadaşlar benim genelde oynadığım mapleri soracak olursanız Gelibolu ve Petrol Diyarı oynuyorum ben. Çünkü buralar Osmanlı'nın topraklarından olduğu için, Osmanlı'nın savaşını temsil ettiği için ben genellikle burada oynuyorum. Sizin ne oynadığınıza karışmam. Keyfiniz bilir. Arkadaşlar burada istediğiniz bir oyuna girebilirsiniz. Mardin'in ötesine girebilirsiniz. Almanla, Almanlarla Fransızların savaşına girebilirsiniz. Buralar full Almanlarla Fransızların savaşı kaynıyor zaten. Her neyse, dediğim gibi burada Almanlarla Fransızların savaşına girebilirsiniz. Demirsur'a girebilirsiniz aynı şekilde. Brusilov taarruzuna girebilirsiniz. Kızıl Dalga girebilirsiniz. Buna biz karışmıyoruz ama genellikle hangileri daha iyi derseniz tabii ki de ben kendi tercihim olarak Gelibolu ve Petrol Diyarı'nı tercih ederim. Her neyse. Şimdi buradan çıkalım. Hızlı karşılaşmaya gelelim arkadaşlar. Mesela burada bakın şimdi. Akın map'inde oynadığınız zaman size birer telegraf cihazları koyulur map'in farklı bölgelerine. Siz bunları ya imha etmek için savunan tarafa saldırırsınız telegraflara ya da onları savunursunuz. Ondan sonra cephe hattına geldiğimiz zaman arkadaşlar, cephe hattında yine aynı şekilde bayrakları ele geçir ve telegraflara saldırla alakalı map. Yine telegraf map'i, bayrak map'i. Bunlarda ama şöyle bir şey vardır. Map'ler sınırlıdır. Yani tüm map'lere açık değildir bunlar. Bunlar gördüğünüz gibi zaten burada artı altı demiş. Yani totalde on tane map var burada. O yüzden bunları genellikle yani keyfi bilen oynar yani. Ama benim tavsiyem, size oynamanızı tavsiye ettiğim Fetih'tir. Fetih'in amacını söylemem gerekirse arkadaşlar, map'in, bunlar tüm map'i kapsıyor bu arada. Gördüğünüz gibi otuz tane map'i kapsıyor veya yirmi dokuz. Matematik biraz eksik olabilir. Arkadaşlar bu oyunun temel amacı bayraklar vardır. beş altı tane map'te artık kaç tane varsa tüm bayraklar dahildir buna. Siz bu bayrakları elinizde tutmaya çalışırsınız ve bu bayraklardan puan toplarsınız. Ayrıyeten ne kadar çok düşman öldürürseniz o kadar çok puan toplarsınız. Ve aralarında en eğlenceli, eğlencelisi budur diyebilirim kendi açımdan.
Fetih'te farklı farklı e, çatışmalar, eğlenceler tabii ki de olur. Ama en önemlisi bayra- bayrakları elinde tutup kill almaktır. Bu da böyle bir oyun. Hava taarruzu adına anlaşıldığı üzere arkadaşlar uçaklarla havada insanlara karşı taarruz edebilirsiniz. Veya dersiniz ki yeni bir uçak ayarı yaptın, yaptınız diyelim. E ben bunu nerede öğreneceğim? Ben burada ben bunu normal operasyonları öğrendiysem sürekli düşüyorum. İnsanlar benden dalga geçiyor diyorsanız hava taarruzuna girip burada çok rahat bir şekilde boş bir sunucuya girin ve öğrenin. Dikkat edin, uyarayım, pinkli sunucuya girmeyin yoksa havada kendi kendine uçağınız patlayabilir. Çünkü havada bazen çok ping olursa patlayabiliyor. Çok ping dedim, dört yüz üstü veya iki yüz üstü pingleri kastediyorum işte. Pardon, üç yüz üstü. Savaş güvercinleri arkadaşlar, bu bildiğiniz üzere e, savaş güvercin dediğimiz şey taarruz tanklarında dışarı böyle bir güvercin yakalayıp uçurduğun zaman böyle etrafına bombalar düşmeye başlar. Taarruz tankının etrafına. Taarruz tankı oynayanlar bilir bunu. Burada da aynı şekilde güvercinleri yakalayıp uçuruyorsunuz. Gü- güvercin yakalayıp uçurduğu zaman haber güvercinleri düşmanları yok etmesi için takviye topçu birliğine mesaj gönderir ve takviye topçu birlikleri o bölgeyi bombalar, yok eder yani. Bunu böyle bilin. Eğlenceli bir moddur. Ama dolu sunucu bulursanız eğlencelidir. Çünkü genellikle dolu sunucu bulmak pek mümkün olmuyor. Ama genellikle yani olabiliyor. Takım ölüm karşılaşması adı üstünde. Hayatta kalma mücadelesi verirsiniz burada. En fazla öldürme puanı alan takım galip gelir ve oyundan galibiyetle ayrılır. Adı üstünde. Üstünlük arkadaşlar. Bu da aynı fetih tarzı bir şey. Bayrakları ele geçirirsiniz. Elinde tutarsanız aynı şekilde pu- puan kazanıp düşman öldürürseniz oyun oyunu siz kazanırsınız. Sizin elinizde olur oyun. İkmal paketi arkadaşlar adı üstünde yine havadan ikmal paketleri, yani yardım paketleri gelir. Siz bu ikmal paketlerini toplarsınız. Bu bir kaynak savaşıdır bu arada, onu da söyleyeyim. Çünkü ikmal paketlerini alamazsanız düşmanlar sizi biraz okşayabilir. O yüzden havadan düşen ikmal paketlerini toplayıp karşı tarafa üstünlük kurarak oyunu kazanıyorsunuz. Şok operasyonu adı üstünde arkadaşlar. Düşman hatlarını aynı Seddülbahir gibi düşünün. Alçıtepe gibi düşünebilirsiniz. Sina Çölü gibi. Saldırırsınız. Düşman hatlarını yararsınız. Veya bölge savunursunuz. Birinci Dünya Savaşı yine aynı zamanda oyunumuzun teması bu. Çok oyuncu seçeneklerimiz bu şekildeydi. Hızlı karşılaşma yani. Sunucu tarayıcıyı anlatalım size şimdi. Gördüğünüz gibi buraya önüme bir sürü sunucu geldi. Hepsi sıfır oyuncu. Şimdi diyeceksiniz ki e, bu sunucular boş, boş. Biz hangi sunucuya gireceğiz? Hangi sunucular dolu? Arkadaşlar burada oyunculara tıkladığın zaman boş dolu sunucular en üste gelir. Ping'e tıkladığın zaman en iyi pingli sunucular gelir. Size bunu şimdi hemen nasıl en iyi şekilde yapabilirsiniz bunu teker teker göstereceğim. Arkadaşlar burada oyun modlarını seçebiliyorsunuz. Akın, cephe hattı, fethi. Mesela ben fethi seçerim. Map, haritalar fark etmez. Şimdi bir harita seçelim, dolu sunucu bulamayız. Boş bölmeler. Burada sunucuda kaç tane boş kişi olmasını istiyorsunuz olarak soruyor. Bakın bir ila beş arası mı, altı ila on arası mı? Değişkenlik gösteriyor. Oyun boyutu mesela oyunda kaç kişi olsun maksimum, on kişi mi, on altı mı, yirmi dört mü, altmış dört mü? Zaten maksimum altmış dört oluyor da. Burada tam filtre, şimdi buraları boş verin. Tam filtreye tıklıyoruz burada arkadaşlar. Tam filtreye tıkladığınız zaman bakın burada bölgelere gelip Avrupa'yı seçmeyi unutmayın. Yoksa Asya sunucusu veya Afrika, Antarktika, Güney Amerika gibi sunuculara giderseniz F R'niz şaşar, ping'den oynayamazsınız. Bakın şimdi gördüğünüz gibi Avrupa sunucuları önüme geldi. Hepsinin elli dokuz pingi var. Bu ping herkese göre değişebilir. İnternet hızınız daha iyi, daha iyi ise bu ping ona kadar düşebilir ve rakiplerinize ezici üstünlük kurabilirsiniz. Burada oyuncular bir kere tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi şu anda Amiens haritasında elli dört altmış dört'te oynayan bir Fetih sunucumuz varmış. İsteyen direkt buraya girebilir yani. Sunucu tarayıcımız bu şekildeydi. Bu şekilde kullanılıyor. Bu şekilde öğretiliyor. Umarım anlamışsınız. Anlamadıysanız baştan tekrar sarıp dinleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar özel oyunlar. Gelelim özel oyunlara. Bakın özel oyunlar topluluğun, yani oyun, oyundaki oynayan kişilerin en çok tercih ettiği şeylerdir. Map olsun, savaş türü olsun. Mesela şöyle düşünün. Gözcülerin kapalı olduğu bir oyun gibi düşünebilirsiniz. Veya elit sınıflar, casus kiti, alev kiti. Anladınız mı? Bunların kapalı olduğu oyunlar. Adı üstünde özel oyundur. Özel oyunu kendiniz oluşturabilirsiniz. Veya direkt buradan girebilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Buradan çıkalım. Şimdi harekata gelelim. Arkadaşlar bakın. Harekat oyunun ana hikayesini temsil eder. Tamam, bakın şimdi burada her yerde harekatlar görebilirsiniz. Tabii ben oyunu zaten bildiğim için, oynadığım için ben bunların bir kısmını yaptım. Geri kalan birkaç kısmı yok tabii ki de. Arkadaşlar bakın şimdi burada size mantığını anlatıyorum. Bakın ben direkt tabii ki de her zamanki gibi Gelibolu'ma gelirim.
We came from all over the world.
Sus lan. Sana ben konuşayım oğlum, sana gösterecektim ben. Her neyse. Buraya tıkladığım zaman arkadaşlar kolay, normal ve zor vardır.
We came from all over the world. The innocent, the arrogant, and the brave.
Burada siz kendi zorluğunuzu kendiniz seçersiniz.
We thought the war was to be our rite of passage.
Yani kendinize en kolay hangisi gelirse onu seçin. Ve bu oyunun ana hikayesidir. Bunu unutmayın. Ana hikayeleri yapmanız size oyununuzu anlamanızı ve tecrübe etmenizi sağlar. Bunu da unutmayın. Eğer yeni başladıysanız veya tam bilmiyorsanız buralara kolay veya normal modda oynayarak öğrenebilirsiniz. Burası bu kadardı. Şimdi gelin askere geçelim. Arkadaşlar asker sizin kendi özel profilinizdir. Tamam mı? Bakın şimdi askeri özelleştir dediğiniz zaman burada e, gördüğünüz gibi taarruz, sıhhiyeci, destek ve gözcü. Dört tane sınıfımız var burada. Burada siz silahlarınızı, tabancalarınızı, yemlerinizi, yani cihazlarınızı diyeyim, öyle anlayın. Burada gözlem bir şey, aynı şekilde yeni cihazlara göre bombalar, yakın mesafeler, uzmanlıklar. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Şimdi gelelim başka şeylere arkadaşlar. Battle Pack'ler. Şimdi diyeceksiniz Battle Pack'ler. Battle Pack zaten bu oyunda açtığımız sandıklar arkadaşlar. Bakın en iyi sandıklardan birisi burada ama bu çok hurda ister. O yüzden bunu tabii çok fazla hurdanız varsa alın. İçinden çok efsane bir şeyler çıkabiliyor gördüğünüz üzere burada. Tam revizyon Battle Pack, Battle Pack'in en normal hali, normal bir sandığımız yani bu. Ya iki euroya ya da iki yüz hurda karşılığında alabilirsiniz. Bu da tam revizyon gelişmiş Battle Pack. Yani bunun bir gelişimi, gelişmişi. Bu da en üstünleri. Bunu da anlamışsınız umarım. Sonra takasa geliyoruz. Takasta burada birkaç hurda karşılığında gördüğünüz gibi buradaki skinleri, yani kaplama desenlerini birkaç hurda karşılığında elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi genellikle üç yüz hurdalardan. Burası da bu şekilde hurda karşılığında kaplama elde ediyorsunuz. Anlamayacak bir şey yok. Çok kolay bir şekilde anlaşılabiliyor. Puzzle'lara gelelim. Puzzle'lara arkadaşlar sizin mesela bak testere K bıçağı almak için sizin puzzle'ları tamamlamanız lazım. Bakın ben yarısını tamamlamışım bu ikisini ama daha yarısı yok. Çünkü niye? Tamamlaması ne kolay ne zor. Onu, onu tam fokuslanırsanız yaparsınız. Gördüğünüz gibi bunlar da aynı şekilde. Daha buna hiç başlayamamışım mesela. Burası bu şekilde yani puzzle parçalarını birleştirdiğiniz zaman hepsini toplarsanız bunlardan birini elde edebilirsiniz. Envanteriniz sizin sahip olduğunuz silah desenleri vesairedir. Burada S M G, L M G, tüfek, pompalı, bel tabanı, vasıta, manga X P takviyesi vesaire vesaire silah kaplamalarını görürsünüz. Buradan teker teker kuşanabilirsiniz, görüntüleyebilirsiniz. Tamamen ayarlamak size kalmıştır. İstediğiniz, beğendiğiniz skin varsa alın. Bu kadar yani. Topluluk görevlerine gelen topluluk görevi arkadaşlar, burada eğer mesela oyun bir topluluk görevi atadığında burada size gözükür. Buraya baktığınız zaman burada görebilirsiniz. Çok rahat bir şekilde. Ondan sonra hizmet hedefleri arkadaşlar, hizmet hedefleri nedir? Mesela şimdi size söyleyeyim. Bakın. Fedakar ve cesaret. Bunlar her bir şeyde zaten bakın takviye takviye etmek. Gördüğünüz gibi burada zaten yazıyor ne yapmanız gerektiğini. Bunlar oyun içinde oynayarak elde edebilirsiniz. Tamam mı? Bunlar oyun içinde oynayarak elde edebilirsiniz. Hatta dersiniz ki ben bunu yapacağım dersiniz. Değil mi? Mesela bu. Ne yazmışlar? Uzak bir düşmana hasar alıp sağlığın kırk beşin altına düşünün otomatik olarak yem konuşan otuz saniye bekleme. Bunu elde etmek çok kolay aslında.
Yani elde edebilirsiniz bunu çok rahat bir şekilde. Bunları yapın. Ben bunlara pek önem vermiyorum çünkü. Direkt ben sadece oyunumu oynuyorum önüme. Ondan sonra birlik, birlik nedir? Birlik sizin bir klanınız düşünün. Tabii klan kurmak vardır, klana katılmak vardır. Ben klana katıldım. Klan sahibi ben değilim. Asla yani ben değilim. Yanlış anlaşılmasın. Ben bir klana katıldım. Şimdi diyeceksiniz ki bizde bu birlik yazısı şu an burada yok. Veya varsa bile hata veriyor. Ne yapabiliriz? Açıklamada verdiğim bir sitede E A hesabınızı, yani bu Battlefield hesabınız değil, E A hesabınızı o siteye bağlayın arkadaşlar. Sonra o siteden mesela ne diyeyim, e, bir tane işte klan adı girin. Sonra klana istek gönderin veya klan oluşturun kendinize. Klan oluşturun. Klanınızda insanları çekmeye çalışın ya da yalnız başınıza, tek başınıza oynayın. Çünkü mesela ben, bakın benim şu an başımda gördüğünüz gibi bu, bu yazıyor. Aslında bu yazmaması lazım. Benim normal ismim gördüğünüz gibi zaten burada yazıyor, oyun nickim. Ama bu klanda olduğum için gördüğünüz gibi birlik olarak burada temsil ediliyor bu. Size vereceğim size de aynı şekilde klanlara bakabilirsiniz. Tamamıyla dediğim gibi kendinize kalmış bir şey. Klana girip girmemek veya girmek girmemek size kalmış aynı şekilde. Ondan sonra silahlar ve cihazlarda burada gördüğünüz gibi silahlar görürsünüz. Burada S M G yani taarruz sınıfı, sıhhiyeci sınıfı, destek, gözcü, pilot, tankçı, süvari, elit sınıflar. Burada bunları teker teker görebilirsiniz ve şunu da söylemekte fayda var. Burada bu mesela bakın ben bu silahla oynamışım ve ne yapmışım bu silahla? iki bin üç yüz yetmiş altı kişiyi öldürmüşüm. İsabet oranı yüzde on dört. Buna nasıl bir isabet oranı? Her neyse. Süre bin beş yüz on altı dakika, hizmet nişanları yirmi üç yıldız. Yıldız da önemlidir. Ne kadar çok o silahla oynarsanız veya o vasıtayla oynarsanız yıldızınız o kadar artar. Ondan sonra gelen vasıtalar. Vasıtalar gördüğünüz gibi yetmiş sekiz level ta level değil pardon yıldız taarruz uçağım var. Ben bununla yedi bin sekiz yüz yirmi beş kill almışım. beş yüz elli sekiz tane vasıta imha etmişim. üç bin dokuz yüz dört dakika ben taarruz uçağı oynamışım. Bu ne demek oluyor? Size şunu söyleyeyim. Demek ki ben bu uçakta demek ki sapıntılı gibi oyna, yani saplantılı gibi oynamışım ki bana yetmiş sekiz yıldız vermiş. Ve hızlı bir şekilde atmaya devam ediyor. Çünkü daha iki gün önce burası yetmiş iki yıldızı, şu an yetmiş sekiz olmuş. Çünkü niye, uçak sürmek çok zevkli. Ama şunu da uyarayım. Ee, herkese göre sürmek zevkli olmayabilir. Çünkü ustalık ister. Bunu söyleyeyim. Ayar ister. Ee, bir sonraki paylaşacağım videoda veya short videosunda en iyi uçak ayarlarını paylaşacağım. Uçağa meraklı olan arkadaşlarımız, sürmeye meraklı olan arkadaşlarımız o ayarları yaparak kendilerine usta bir pilot yapabilirler. Her neyse. Muhrip zaten e, Seddülbahir'de veriliyor. Baş diğer maplerde de veriliyor. Sadece Seddülbahir'e özel değil bu arada, onu da söyleyeyim. Diğer maplerde de veriliyor yani. Adı üstünde Muhrip.
Behemoth dediğimiz şey arkadaşlar, ee, hem gemiye girer bu Behemoth. Yani gemiye giriyor diye biliyorum ben. Yanlış bilmiyorsam, çünkü geminin gemide kastığınız puan veya öldürme buraya gidiyor. Zaten bunu oyun kendisi söylüyor zaten orada. Kill aldığınızda gidiyor manga puanı. Behemoth hem hava hava aracını kapsayan bir şeydir, hem de gemiyi kapsar. Muhrip sadece kendini kapsar. Geri kalan her şey kendine özeldir. Taarruz, avcı, ağır bombardıman, normal bombardıman. Madalyalar. Madalyalar nedir? Şimdi size bundan bahsedeyim. Siz diyelim ki mesela oyunda bir madalyada bir görev tamamladınız diyelim. Mesela gelin bu görev ne olabilir? Bakın neymiş? Erkek geyik kraliyet nişanı. Tek turda on düşman öl-, on düşman öldür. Ölmeden beş düşman öldür. iki tur kazan. Bunları yaparak demek ki bunu elde edebiliyorsunuz. Vasıta. Neymiş? Boğa nişanı. Bir Behemoth'un içindeyken beş vasıta imha et. Ön taraf Newton. Yani işte burada görevleri tamamlayarak bunları elde edebilirsiniz yani. Kolay bir şey bunlar. Ondan sonra biz en son neye baktık? Madalyaya baktık. Şeritler nedir? Arkadaşlar şeritler sizin oyun içine kazandığınız, yani nasıl diyeyim, bir şey gibi düşünün ya. Böyle askerler gelirler takarlar ya, böyle bir hediye gibi aynı. Onun gibi düşün. Mesela bakın ben bundan bin beş yüz yirmi dört tane kazanmışım. Herhangi bir uçakla tek turda beş kişi öldü. Bakın bundan bin beş yüz yirmi dört tane almışım. Uçak sevdası buradan geliyor işte. Tabi benden iyi uçak sürenler de vardır. Ben yoktur demiyorum. Çünkü bazıları cidden hayvan gibi oyun oynuyor. Onların hakkını yemeyiz. Bu neymiş? Tankla tek turda yedi kişi olur. Tank oynayanlar için ben pek tank oynamam. Bu neymiş? Tek turda Behemoth ile üç düşman, üç düşman olur. Bu gemi işte. Newton askeri hikayet şeridi. Poseidon şeridi. Deniz vasıtası aynı şekilde. Her neyse sınıflara girelim. Taarruzcu, sıhhiye, gözcü, takviye, at sırtında. Bu ne? Bu tamir. Arkadaşlar destek kiti alıp tamir aldığınızda tamir etmenizde bu verilir size. İyileştirme şeridi yine aynı şekilde sıhhiye bu. İkmal şeridi yine destek sınıfı, canlandırma sıhhiye. Her neyse. Silah S M G'lerle tek turda beş kişi öldürür. S M G nedir? S M G bak, S M G demiyor, S M G'lerle diyor. S M G'ler ne demek kastediyor? Taarruz sınıfını kastediyor. Taarruz sınıfıyla tek turda beş düşman öldürdüğünüzde bundan sürekli olarak kazanabilirsiniz. Her neyse. Oyun modu, çatışma, manga, beni anlamışsınızdır umarım. Ondan sonra kodekslere gelelim. Bakın bu önemli bir şey sayılabilir.
Burada siz bir silahın görevini yaparak açarsınız onu. Bakın M P on sekiz makineli silah ile beş yüz düşman öldürüyor. Siz M P on sekiz makineli silah ile beş yüz düşman öldürdüğünüzde bu silah açılacak. Veya veya ee, bakalım Mondragon. Ne demiş buradan? Mondragon tüfeğiyle on düşman öldürür. Siz on kill alırsanız Mondragon tüfeğiyle bunu açarsınız. Yani şöyle diyeyim. Ne kadar görevleri tamamlarsanız o kadar çok silah açarsınız. Bu tankları açabilirsiniz bu arada. Yani bu tankları bu bunları açın bu arada. Ben pek tank oynamadığım için açmadım tabii ki bunları ama tank oynamayı seven arkadaşlarımız varsa bunlar tabii ki de açsınlar. Şimdi kapatalım burayı. Askerden kodekslere çıkalım. Künyeler. Arkadaşlar künyeler sizin oyun içindeki e, aldığınız başarım gibi bir şeydir. Mesela rütbelere gelelim. Ne demiş? doksanıncı rütbe hocam. doksanıncı rütbe dediği şey nedir? Sizin. Ben size bilmeyenler, anlamayanlar için genel hitapta level diyeyim. doksan altı level sayın bunu. Normalde bu rütbe olarak geçer ama siz doksan altı level sayın. Belki bazı arkadaşlarımız anlamaz. Belki doksan altı rütbe nedir derler vesaire vesaire. Burada, buradaki mesela ben neyi açmamışım? Ne diyor? Apokalipse elli hava taarruzu turu kazan diyor mesela bana gelmiş elli hava taarruz kazan diyor. Kazanırsan sana bu rütbeyi veririm diyor. Bu arada rütbe tamam, rütbe tamamlayarak şey yaparsınız. Bunu alırsınız. Bir de arka taraf künyeleri vardır. Gördüğünüz gibi terfi, sınıflar. Neymiş mesela bu sınıf rütbesi ona süvari sınıfıyla. Siz şimdi süvari ile mesela maksimum her şeyde elli rütbe yapabilirsiniz. Mesela elli pilot, pilot rütbesi, elli taarruz rütbesi vesaire vesaire. Bunları yaptığınız zaman arkadaşlar size bunlar otomatikman verilir. Tabii sizin oynadığınız sınıflara bağlıdır. Mesela ben en çok taarruz, sıhhiyeci destek fark etmez. Gözcü oynamayı o kadar sevmem. Gemi ve uçak oynamayı severim yani. Oynamayı sevdiğim şeyler bunlardır. Çünkü cidden eğlenceliler. Her neyse. Gemi alırsanız chatten küfür yiyebilirsiniz, onu da söyleyeyim. Hem de kendi takımınız tarafından. Mağazada arkadaşlar e, kahramanlar paketi. Bunlar zaten oyun size otomatik kendisi veriyor. Battle Pack'ler zaten size göstermişim. Kısa yol kitleri. Arkadaşlar bunlar herkesin kendi isteğine göre alabileceği bir şeyler. Bu kitleri almak size şöyle diyeyim. Ee, buradaki başarımlar ya başarımlar olması lazım ya da bu kitli silahları göstermişim ya az önce size. Onları açıyor olması lazım. İkisinden biri. Yanlış hatırlamıyorsam, çünkü bunlar pek işim olmaz. Yani hepsini açsam ne açmasam ne, zaten ben oynadığım birkaç silah ve birkaç tane rütbe var yani. Dediğim gibi herkesin keyfine göre değişen bir şey bu.
Genişletmelere bakalım. Size şunu söyleyeyim. Zaten bunları size oyunu aldığınızda zaten premium şekilde al-, alıyorsunuz ya oyunu. E A'dan veya Steam'den, Epic Games'ten fark etmez. Aldığınız zaman bunlardan size otomatik veriliyor. Premium da aynı şekilde otomatik veriliyor. Sunucu kiralamak. Geldik şimdi o şeye. Arkadaşlar siz burada mesela diyelim ki insanların sunucusu oynamaktan bıkıldınız, ben bıktınız. Kendinize özel, kendinizin tasarladığı bir sunucu istiyorsunuz. Çok basit. Veya arkadaşlarınızla tek oynamak istiyorsunuz ama yani sürekli ne zaman bir sunucu bulsanız biri gelip sizi trollüyor diyelim. Geldiniz buradan sunucu kiralaya tıkladınız, tamam mı? Buradan bakın ayrıntılar, isim, açıklama, parola. Size tavsiyem parola koyup koymamak kendinize kalmış ama koyun. Ama bazen hata alabiliyorsunuz parolada, onu söyleyeyim. Mesela doğru girmene rağmen parolayı yanlış parola uyarısı alabilirsiniz. Haritalar ve modlar. Burada siz mesela bak tek bir harita eklemişim. Amiens Fethi. Siz buraya Setturbayır Fethi veya Setturbayır Taarruz vesaire vesaire ekleyebilirsiniz. Burada silahlar. Mesela dersin ki yakın mesafe silahlardan kapattım. Şu an yakın mesafe silahlar yok. Anladınız mı? S M G'leri kapattım. Taarruz sınıfı mesela şu an bir kısmı gitti. Yani kitler. Mesela ben taarruz sınıfını şu an kökten kapattım. Sıhhiyeci desteği, desteği de kapatınca gözcü de gitti zaten. Elit sınıfta, yani sadece elit sınıfla oynayabilir gibi bir şey oldu. Bu da saçma, o yüzden size tavsiyem. Ama tabii kendiniz bilirsiniz. Diğer tıkladığınızda mesela öldürme kam, bu ne ya? Her neyse. Bunu boş verin. Öldürünce kalkma gibi bir şey bu. Dost ateşini açık yapmayın. Açık yaparsanız çünkü e, her kendi takım arkadaşınızı vurduğunuzda eksi puan yiyip eksi kill yersiniz. O yüzden gerek yok. Tavsiye etmem. Can yenilemeyi kapalı yaparsanız adı üstünde. Sıhhiyeci gelip sizin canınızı yenilemediği sürece canınız artmaz. Minarede vesaire vesaire bunlar önemsiz şeyler. Kurallar vardır. Bakın şimdi mermi hasarını mesela ben arttırdım yüze iki yüz. Şimdi siz şöyle düşün. Benim attığım herhangi bir tane mermi yetmiş hasar vuruyorsa yüz kırk hasar vuruyor. İki katına çıktı. Veya bak yüzde elliye düşürdüm. Anladınız mı? O, o mantığa bakın. Vasıta dolma süresini arttırın yani. İnsanlar beklemesin vasıta dolma süresini. Size tavsiyem olur tabii bu. Bölge A B Frankfurt. İnşallah bu hatayı yapmayın. Bölgeniz sizin. Burada nerede lan? Avrupa. Avrupa yok beyler. Avrupa'yı dışlamışlar ya da ben göre. Orta Doğu herhalde ya. Böyle kapası yok. Her neyse bunu ayarlarsın. Ondan sonra sunucu kirala dediğiniz zaman sizi bir ödeme sayfasına atar zaten. Gördüğünüz gibi Steam açıyor şu anda. Diyecek ki üç euroya bir gün. Yani üç euro değil pardon üç dolar karşılığında bir gün boyunca kiralayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da bilgisini vereyim. Şimdi burası kapansın. Ben kiralamak istemiyorum kardeşim. Ondan sonra zaten diğere Evet, iptal et kardeşim. Diğere tıkladığınızda zaten burada ayarlar vesaire vesaire onlar bunlar var. Ha bu arada size en iyi uçak ayarları veya taarruz, sıhhiyeci, gözcü. İsteğiniz olursa yazmanız yeterlidir. Ama ben uçağa olan ilgiyi fazla bulduğum için uçak ayarlarıyla ilgili video, video çekeceğim. O konuda merakınız olmasın. Yakın zamanda çekerim. Birkaç gün içinde. Ee, videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeniden görüşmek üzere. Ee, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.